Şimdi koklayalım. Bir salatalık tadı var. Ama hoş. Onun haricinde salatalıkla beraber böyle gene limoni bir tat var. Hem salatalık suyu tadı var hem de çok az şey. Neydi onun ismi? Böyle bir ginsengimsi bir tat var. Yani tam ginseng tadı nasıldır anlatamadım ama böyle şey gibi diyeyim. Zencefili de andırıyor yani diyeyim, öyle bir tat. Şekersiz ve yarım litre iyi bir porsiyon diyelim. Susuzluğunuzu da alıyor, vitamin de veriyor. Enerji aldığınızı hissediyorsunuz yani. Bir yandan da kalori almıyorsunuz o şekilde. Dolayısıyla avantajlı bir içecek olduğunu düşünüyorum. Ve lezzet profili olarak da başarılı buldum. Sık sık içsem bıkmam. Monster White'e göre tabii daha belirgin bir tadı var. Ve dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın, hoşça kalın.